Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videomun ikincisini çekiyorum. Şimdi savaşçılara giriyorum. Ve buradan arkadaşlar bu çok güzel oynuyor. Buradan da neyi seçsek, savaş topunu güzel seviyorum savaş topunu. Aa, şunları bir basalım. Hemen savaş topuna gireceğim. Hemen. Şimdi girdik arkadaşlar. Öyle. <clears throat> Şöyle. Şimdi topu almaya çalışacağım da öldüm arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar savaş topunda bayağı bir şey yapıyorlar. Aa, olamaz. Gol attılar. Ha, gol atacaklar da benim şu an gücüm olmadığı için topa gidemiyorum. Korkuyorum biraz. Çünkü yine ölürsem. Aa! Aa, of ya. İstemiyorum işte. Öldüm arkadaşlar. Şimdi gidiyorum belki arkadaşlar oraya gitmem. Nasıl olur? Nasıl olur? Oh! Topu aldım arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar gol attık. Eminim attık. Yes! Gol attık. Şimdi bir daha. Aa! Öf, öldüm. Ya. Gitsene. Öf, kaybettik arkadaşlar. Öf. Neyse. Bakalım kesin oldu mu? Yok, daha dolmamış. Arkadaşlar bu arada bu serinin üçüncüsü de gelecek. İnşallah. <gasps> Ben topu aldım görmedim. Neyse gene aldım. Mutluyum. Sıkıntı değil. Ama öldürdü. Heh. Aa, şu karakter niye? Aa, arkadaşlar saçma sapan karakterler seçiyorlar. Ondan sonra kendilerini bir şey sanıyorlar. Ya nereye?
Bir an gitmeyecek sandım. Korktu. Hayır hayır. Ya bana bir şey yapmayın işte. Gidiyor. İnşallah yaparız. Yes! Evet bakalım. Şura kesin dolacak. Ondan eminim. Aa, dolmadı. Bir daha. Oyuncu bulunamıyor. Heh, bulundu. Arkadaşlar bu arada güncelleme geldi oyuna. Ha, bu karakteri gittik ama aa, topu oh aldık. Şimdi arkadaşlar ben genelde buradan gitmeyi seviyorum. Çünkü arkadaşlar burada kimse olmuyor. Ve bu çimenlerden gittiğinizde kimse sizi, yani genelde beni görmüyorlar. Hadi dayan. Oh. Bir daha. Şimdi bir daha çimenlere doğru gideceğim. İnşallah da ölmezsem. Da başkası aldı. Ha, şunu öldüreceğim ya. Sinir bozucu bir karakter. Hadi. Ha. Ha, bana verin. Ha, benim yaptığım aynı şey. Çaldı. Hadi. Atın artık şu topu. Ha. Olamaz. Şimdi ölmesem iyi de. Öldürüyorlar. Neyse kazandık. Yes. Şimdi savaş topu oynamayacağız arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Şimdi ne oynasak diye bakınıyorum. Ve bilmiyorum ya ne oynasak. Ya da tamam bu olsun.
Girdi. Bu güzel bence, böyle 5'e 5. Şey yapıyorsunuz da saçma sapan karakterler almışlar. Ha deliriyorum, deliriyorum. Ne gerek var? Hele. Aa gidiyoruz. Gitme gitme gitme. Öldüreceğim ama öldüremeyeceğim. Kendimi öldüreceğim. Aa ölmedim. Öleceğim. <laughs> Öleceğim, ölmedim. Bu ne ya? Herkesi öldürdüler. Bir şu kaldı. Neyse turu kazandık. Bakın şuraya gitmek istiyorum. Şu aşağı doğru insin de. Gittik şimdi. Ha şu iyi oynadığı için. Aa, öldüm. Neyse kazandık herhalde. Bu turu da. Çünkü sadece bir savaşçı kaldı. Olamaz olamaz. Kaybediyoruz. Heh tamam. Hadi lütfen hadi. Lütfen kazanalım. Ben şu an bakıyorum. Ha gitsene, savaşmıyor bir de ya. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Yes, evet kazandık. Teke tek arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Şimdi hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Ya boş şeyi nasıl karakterimi değiştirmeyeyim. Şöyle evet. Hemen. Uf. Ha beni öldürecek. Yeni. Oo. Çıkış. Ha bu nasıl yenildim hemen.
Şuradan bu sefer ayı kızı seçeceğim arkadaşlar. Seç. Şimdi yok, bunu oynamayacağız. Boss. Aa, şu karakter hiç güçlü değil. Sofya yazan. Arkadaşlar. Ha. Ha bilmiyorum. Hemen. Aa, öleceğim. Ha bu çok güçsüzmüş. Neyse. Bir daha oluşuyoruz sonuçta. Top nerede? Ben hiç topa bakmadım bu sefer ya. Niye öyle oldu? Aa. Ya güçsüzüm ya. O karakter güçsüz. Neyse sanırım evet. Tam gol atacak sanırım dedim. Attılar. Oo. Bir daha oynayalım bakalım. <laughs> Şöyle. Yoruz ama maalesef olmayacak. Ay çok kötü oldu. Bir dakika. Ya. Ay çok sinir oldum. Topu almak istiyorum. Topu ben almamışım. Alamadım topu. Ha bir dakika durun. Gelmeyin işte. Yes. Topu ben aldım. Kaybediyorum. Şaka gibi. Aa öf ya. Neyse. İki olan kazanıyor. Hayır. Atma. Aa benim şeylerim çok kötü ya. Arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi ne seçsek?
Let your spirit soar.
Bakalım. Seçelim. Güzel oynuyor sanki. Aa, bilmiyorum. Aa, bu karakter iyi de arkadaşlar. Ben şey seçeceğim çünkü arkadaşlar bu gayet iyi vuruyor. Frank'ı seçeceğim. Şöyle. Evet. Geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Ama arkadaşlar ben gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ha, Frank çok iyi oynuyor. O yüzden. Niye durdum? Ha. Az önce durdum bir anda. Ha, internet bağlantısı olmadığı için durdu. Uf. Hemen aa! Ya ben niye boş yere vuruyorum? Vuruyor. <gasps> Tek kaldım. Artık herkesi tek öldürmek zorundayım. Ha, öldürüyorum ama çok zor. Evet, turu kaybettik çünkü çok kötü oynuyorlardı. Arkadaşlar annem geldi o yüzden. Ses gelmiş olabilir. Aa! Ya gene bana tek kaldı. Bu karakterler çok kötü oldu. Bu için olabilir. Yes. Yıldız oyuncuyuz. Gene bununla oynayacağım arkadaşlar. Gene savaş topu çıktı.
Ay gitmiyor. Ha burada çok iyi internet bağlantısı yok arkadaşlar. O yüzden olabilir. Bilmiyorum, aşırı öyle biraz internet bağlantısı kötü burada. Anneannem neredeyiz? O yüzden biraz kötü olabilir internet bağlantısı. Ama sıkıntı değil. O kadar fazla <clears throat> bir şey yaratmıyor. Aa, sakın atma golü. Şu an boşa vuruyorum çünkü heyecanlanıyorum. Hı, tamam. Top ben aldım. Şimdi gidiyorum. He kesin. Aa! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Han kaybedeceğim sen. Bir daha oynayalım. Arkadaşlar bu da son olsun. Çünkü arkadaşlar yavaş yavaş veda etmem lazım. Bu video için. Neyse. <clears throat> Girelim bakalım. Şimdi üçünü de yenmemiz lazım. Aa, gidemedim. De kesin kazanacağız. Ha. Evet ya, çok kolay kazanılıyor. Ya şurada keşke tahta olmasın. Da ben onu kıracağım şimdi. Arkadaşlar bakın şurada tam dolsun. Hani orayı kıracağım çünkü zorlanıyoruz. Zorlamamamız için kendi takımımızda. Neyse boş ver. Nasıl? Tüm herkes ölmüş mü? Ha. Ya niye ölüyorsunuz hemen öyle? Ha işte. O kadar kötü oynarsanız olacağı bu. Neyse. Oh. Ama son kişi ben kaldım. Ha ama ya çok kötü oynuyorlar gerçekten. Arkadaşlar o yüzden karakterleri kötü çünkü. Heh. Yes. Arkadaşlar size veda ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.